Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bünyamin. Bugün yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir korku oyunu daha oynayacağız. Boiled One diye bir oyun var arkadaşlar. Görmüşüm. Bana Gmail'den mesaj attılar. Hadi lan bu oyunu deneyin lütfen. Açıklama linkine bırakacağım. Siz de deneyin diye videoyu like atıp abone olduysanız videoya başlıyorum. 2003 Soul Dur bir 2003'te bir korkunç oyunu yaşanmış. Kaç diye bir kişi var. O seni takip ediyor. Gün bir. Bir hapse mi girmişiz? Ya ben mi girmişim? Sabah bu oyunu bana öğretiyorlar. Saat 12. Senin biraz hayatta kalman. Kapı çalıyor. Bu şeye benzemiyor. Home Alone oyunu.
Yok.
Kapılar otomatik açılıyor. Bismillah.
Hey!
Pardon arkadaşlar, korktuğum için küfür ettim. Faster mı? İyi günler. Ben Kit. Ben senin evine gidebilir miyim? Siktir git. Bir akşam birinde. Sonra gel bana bastın mı içeri? Yemezler. Faster şey değil mi oğlum? Şey İngilizcem biraz olduğu için tam oğlumdur. Thank you Faster. Ve git git. Neydi? İyi günler. Close Windows. Pencereleri kapat.
Yok ya.
Sonra pencereden gelip ne sesli? Pencereden gelip bize basabilirler.
Ebelik amı.
Her İngiltere'de olan o foto olmazsa kafalarını kesiyor.
Lan siktir git.
Ne otomatik? Aa, bu home alanı.
Tamam, otomatik kapı var. Muhammad'ına çok benziyor. Sadece telefon eksiktir. Ve ham alan oyunumu size bilmezseniz size atacağım, izleyin arkadaşlar. İkinci kat nasıl girecekler? Çok ürkütücü. Ha, iki yanında. Kediyi beslememizi istiyor. Kediyi besle. Buraya girecek değilsin. Kapıyı kapat. Son iki tane kaldı. Çalışma odamız. Diğer videoda şey yapamam. Çalışma odasını bulamıyorum. Oh. İkinci gün. Ses çok ürkütücü. Ya bu oyuna yeni başladığımda tekrar mı başlayacağız?
Evet, evet.
Hatalı bir şey mi yaptı?
Yok.
Anladık, bu oyun ham oğlum. Bir daha korkmayacağım. Bir yaşlı adam geldi. İyi, lütfen bana bir şey ver. Bana yemek ver sanırım. Ona vereyim mi vermeyeyim mi? Şimdi versem şey, en iyisi vereyim. Hangisi verme? Vermek. Yardım et. Yemek verdim. Oh. Gitar çalma. Ne alaka? Açılıp durma. Hadi koze babi te te te. Ne alaka şimdi çaldı? Radyoyu aç. Sanırım bu oyun uçak geliyor. Joe Biden bize basmaya geliyor arkadaşlar.
The boiled one is here.
Ne oluyor lan?
Miro kalıyor mutfaktadır. İngilizce masada. Ne diyor? Kahve iç. Tabii kral. Süremiz azalıyor.
Ne koyalım? Bunu koysak? Tamamdır. Çalıştır. Maçı açıp kalkılıyor. Bunun amacını anlayamadım.
Ne yapayım?
Bana bazı arkadaşlarım önerdi. İsim vermek istemiyorum. Çalıştı. Yemekte bunu yiyeceğiz. Rengi değişti lan. Clear Mirror. Bunu patlatacağız. Doğru yaptım sanırım. İpucu ver, yandım sanırım. Doğru yaptım. Helal bana. Üçüncü gün. Yine aynı şey mi yaşayacak? Konuş, kapıyı aç. Kapı. Koltukla. Yani aynı adam gelecek. Bilmiyorum. Selamünaleyküm kardeş. Yine sen. Benden ne istiyor? Dayı. Bu sefer evet diyeceğim. Ne olacak? Ne istiyorsun dedim. Sana bakıyorum. Bu sefer başka görevler verdi. Patlayış mısır mı? Hepimize. Oluyor. Sanırım 7. sıraya kadar olursa kaybediyoruz. Bizi öldürüyor nasıl? 2 oldu da. Açıldı. Ne yapacağız? Kral yiyelim. Burada hızlandıracağım. Boş boş. Radyo açayım. O siyah şey neydi? Bu neydi lan? Tam poçom, borcom, borç. Hala. Clean pool. Pool. Şampuan mı alıyor? Şey. Sıçamıyoruz. Ne diyor bana?
Tamam. Kedi buradaymış. Kedicik sakın saldırma. Sanırım bunu da kaybedeceğiz. Çok belli. Evet, kaybettik. Neden bu kaybettim, bu reklamı veriyor ki? 4 kere kaybettik. 5. sakın bize basmasınlar. Basarsa yine aynı şeyler. Bu sefer kapıyı çalmadılar.
Kay tarafına indiler biliyorum. Yusuf, oğlan yapman tarafına destek yapman.
Kaydedelim. Dışarı. Ulan iyi.
Yusuf.
Çok korkunç şey buydu.
Bünyamin.
Sandım ağaçtır.
Bünyamin.
Acaba oradan gittim de kaçabilir miyim? Kaçacağım.
Hadi kurun.
Aha sıçtı.
Aa sıçtı. Hi hi hi. Burada varsa sıçarım. Yüzerim. Kızı temizleyeceğiz.
Hadi kurayım. Koş.
Ne oldu? Korkudan arkama bakamıyorum ki. He. Clean Team Hall. İşte burada. Piç. Ananı sikeyim. Saldırsam var ya sen ananı. Saldıracağım. 1 2 3 Allah. Sen öldün. Arkadaşlar bu oyunu anlayamadım. Gelecek sefere sizin yorumlarınızda bu oyunu kaçmaya çalışacağım. Home Alone oyunu gibi bu oyunda kazanamadım. Her oyunda ben beceriksizim. Ne yapayım?
Oo, kamera
Gelecek sefere. Bir dahaki sefere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.